Yalnız Balina, Benji Davies, Kids, Red House Kids Çocuk Kitapları. Dünyanın harikalarını, güzelliğini ve gücünü gördüm. Varlıkların renklerini, ışıklarını ve gölgelerini gördüm. Haydi sen de bak benimle bu güzel dünyaya birlikte. Yalnız Balina. Noe, babası ve altı kedisiyle birlikte deniz kenarında yaşıyordu. Babası her gün sabah erkenden kalkar, kayığına binip bütün gün balık tutardı. Hava kararana kadar eve dönmezdi. Bir gece evlerinin yakınlarında büyük bir fırtına koptu. Sabah olunca Noe fırtınanın geride neler bıraktığını görmek için kumsala indi. Deniz kenarında yürürken uzakta bir şey gördü. Gördüğü şeye yaklaştıkça gözlerine inanamadı. Bu kıyıya vurmuş küçük bir balinaydı. Ne yapması gerektiğini düşündü. Balinaların karada yaşayamayacağını biliyordu. Acele etmeliyim diye düşündü. Noe, balinanın yabancılık çekmemesi için elinden gelen her şeyi yaptı. Ona ada hayatıyla ilgili hikayeler anlattı. Balina çok iyi bir dinleyiciydi. Akşam olmak üzereydi. Hava kararmaya başlamıştı. Babası küvetteki balinayı görünce kızacak diye endişe ediyordu. Her nasılsa Noe sırrını bütün gece sakladı. Hatta bir ara balinasına gizlice yemek bile götürdü. Ama bunun sonsuza kadar sürmeyeceğini biliyordu. Noe'nin babası kızmamıştı. İşiyle her zaman o kadar meşguldü ki Noe'nin yalnız olduğunu fark etmemişti. Ancak balinayı ait olduğu yere, denize geri götürmeleri gerektiğini söyledi. Noe yapmaları gerekenin bu olduğunu biliyordu. Yine de veda etmek zordu. İyi ki babası yanındaydı. Noe'nin aklına sık sık yalnız balina geliyordu. Belki bir gün arkadaşını yine görürdü.
Yalnız bir çocuk kuyuya varan.